İzleyerek buradayım. Size final olsa izleyerek buradayım arkadaşlar. Ee, ben videonun sonuna bu şarkıyla gelebilirim. Ee, tırıt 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 tırıt.
Evet, ekran, ekran kaydı da başladı şu anda. Böyle bir video tam olarak nasıl bir giriş yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bugün keçiyiz. Abi başlıkta eşek yazıyor, mal mısın diyecekseniz. Bu oyun olayı, bu arada bu abi fosil misin amına diyecek çok kişi var şu anda.
Abicim güçlücü.
Böyle bir video tam olarak nasıl bir giriş yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bugün keçiyiz. Abi başlıkta eşek yazıyor. Diyecek. Bu oyunun olayı, bu arada bu oyun abi fosil misin amına diyecek çok kişi var şu an yorumlarda, biliyorum. Çünkü aşırı bir optimizasyon problemi var oyunda bu arada. Abi oyunun olayı ne biliyor musunuz? Oyunun olayı tam yanladı lan. Oyunun olayı tam olarak abi bu. Sandbox bir oyun ve ortada bize anasını sikebilme yetkisi veriyor ve mükemmel bir şey. Bakın şimdi. Ben mesela bunu alıp istediğim gibi sürükleyebiliyorum. Sonra gidip mesela tıra fırlatabilirim.
Ben Opera G X'teyim.
Arabayı tırı tutturamadım. Her şeyi alıp götürebiliyorum ortada.
Opera G X'te oturum yok.
Arabayı aldım götürdüm.
Yani hesap yok.
Mesela geldim bunu da buraya. Aa böyle laf diye düşüyor.
Lan benim hesaplarım silinmiş.
Tutamıyorum. Ben kafamın üstüne koydum.
O, lan benim Opera G X'te hesaplarım silinmiş.
Aa dur. Alıyorsun ve diyor ki al diyor, bunlarla eğlen abi diyor.
Neyse.
Ve oyunda hiçbir şekilde ölmüyor. Mesela, mesela hala yaşıyorum, gördün mü? Kalkayım ayağa, kalk. Lap diye dikiliyorum yere. Şimdi böyle bir güzellik var abi. Sen mesela buraya geldiğin zaman burada bir benzin oldu. Burada bir, abi tam olarak bundan <laughs> bahsediyorum işte ama bunun olmasını şu an beklemiyorum. Aa dur. Ananı o çocuğu tabelayı yala diye bir combo şeyi var. Aha. Cristiano geldi.
Göster buraya.
Buraya Şampiyonlar Ligi temasını koyayım. Telif yiyeyim değil mi ama? O A D A D yapıyorum. Koşuyor. Cristiano.
Sekiyor.
Adam sadece videonun altına eşek eşek koymuş.
Bak. Bak ben az önce fileyi deldim bu arada. Herhalde. Ya da üstten de şaşırmış da olabilirim.
P, P D bana.
Dur. Aa, file gibi atıyorum oğlum. Baggio dediği o herhalde. Yo, Baggio sekince veriyor. İçinden geçirince like Zlatan diyor. Ama fileyi delebiliyorum oyunda. Yani fileyi deldiğimin bir animasyonu ya da herhangi bir görüntüsü yok. Sadece içinden geçiyor. Mesela bakın. Ananı Oha. <laughs> Yok oldu lan. Ha bakın şunu göstereceğim size. Oy. Manyak amına. Ananı ayağım takıldı. Şöyle bir şey var. M'deydi galiba. Burada özel keçiler var. Mesela bu bak Space'te bunu aktif ediyor. Burada hepsini aktif edebiliyoruz. Mesela böyle yaptım. Şu an R'ye bastığımda gökten keçi düşecek. O şeyin özelliği. Bak boynuzlarımız çıktı ekstra. Onun özelliği. Çift zıplama açtım. Bir de R'ye abandığım zaman böyle şimdi gökten bir sürü keçi düşecek muhtemelen. Bas, abanıp W'ye basıyorum. Dash atıyor böyle, gördünüz mü? Ha, bir sürü de keçi düştü gökten. Mesela ne yapabiliriz? Double jump aktif olsun. Ee, bu dash altı... Ha? O, bir dakika ne? Az önce yolladığım top değil mi bu? Oha geri geldi. Ulan dönersin senindir demişler. Dön, döndü. O zaman topa bir dash atalım. Eşşoğlu eşekse. O zaman o zaman topun bir attı. Nereye uçtu lan? Special use'a basarak Speed Dragon. Usta. Ne yapıyorsun usta? Seni tutsam. Tamam. Nereye gidiyorsun dayı? Şşş, alo. Ama çok kafa sikiyor be sesi çok. Aa diyor ki tuttuğun şeyleri bombaya çevir diyor lan. Tamam. Mesela basit bir şeyden başlayalım ya. Aa, karpuz sıçtım. Ee. He. Bu jetpack var. Ama bu çok da güzel çalıştığı söylenemez gibi. Çünkü yön veremiyorsun abi. Öyle bir şey var. R'ye bir kere basıyorsun. Ananın götü. Neredeyim oğlum? Abi bu oyunun olayı ne biliyor musun? Bu oyunun olayı tamamen, bu oyunun olayı tamamen bu oyunun olayı bu. Anladın mı? Bu oyunun olayı gideceğim. Milleti de amını gideceğim. Bu adamı alacağım mesela. Buna bir tane vuracağım. Bu adam gidecek böyle. Gökten senin kafada kişi düşsene tepki verirsin mesela. Sosyal deney yaparız. Hadi.
Sosyal medya.
Ulan gökten senin kafana düşürsün abi. Spamlayacağım. Bir sürü keçi düşecek. Hadi. Çok da bir sürü değil. Oğlum bu adam dışındaki her yere düşüyor. Vay senin.
Ama eşol eşek seni. Dur.
Ekranın boyu kaybı. Mor çizgiden bahsediyorum.
Abi sen mal mısın?
Bu mor çizgi nasıl gidebilir?
Ha? Oğlum o...
Abi saatime çıkarda da doğru bak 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 bak.
Abi. Sen salak. Abi ne yapıyorsun? Abi gel.
İzle.
Buradan bir sekiyoruz. Sıkıntı yok değil mi?
Amacım bu çizgiyi takip etmek.
Abi gel. Abi ne yapıyorsun? Tamam abi. Benden... Abi ananı...
Ama takip etmek değil.
Abi. Abi. Abi gel. Abi buraya...
Eşek yapmak.
Abi senin... Abi sen, sen de küçük bir eğlence için. Ben bunu normalde bile parayla yapıyorum. Pe ne ilgili tohumu. Gel. Hı. Sen hayatında hiç su kaydırağına bindin mi?
Baba sigara içiyor mu?
Bineceksin.
İçecek.
Gidiyoruz. Evet. Oo. Abi direğe oturdum. Çok da eğlenceli bir aktivite olmadı. Şimdi. Bu tırlar, buradan geçen arabalar O P. Bunlara hiçbir şey yapamıyoruz. Abi sen yürüyorsun burada.
Abi biraz daha.
Aa oluyor. Çok yazık. Ayağa kalkma. Ulan arabayı kaçırdım senin yüzünden. Ulan seni bombaya çevireceğim oğlum. Gel lan kaçma. Ha. Aa! Bomba nerede? Ay ananı göremiyor.
Arkadaşlar, videonun sonuna gelmeye üç dakikaya kaldı.
Dur. Abi. Abi. Abi sen yanlış anladın.
Şaka yaptım, dakika yok.
Abi koyalım. Ananı senin.
Bitecek bakalım.
Çok mu erken oldu ya? Ay ananın götü. Daha da yakın şerefsiz var.
Küfür etmese, küfür küfür.
Abi çok mu geç oldu? Yo. Ya çok da bir işe yaramıyor şu an. Mesela ben buna bu inşaata falan girelim. Şu üstteki adam mesela ne yapıyor orada değil mi? Bu adamın bir derdine deva olur. Çok, çok o birazcık yanlış oldu. O anlamda değil abi. Adama vermeyeceğim götünü. Bu adam da eşek miskin. Hayda. Ananı avradını. Abi geliyorum.
Küfür yok, küfür yok.
Tut abi.
Osuruklu ve
Vay eşek herif vay. Bu ne oğlum?
<laughs> eşek.
Lan adam spawn oldu önüme. Dayı. Hasan aşağı. Ne yapıyorsun dayı? Ana. Neyse dur. Dayı.
Dolarım ağzına.
Dayı gel bir selfie. Dur dayı ananı. Aha. Tam değil oldu. Hadi siktir. Ananı. Duramadım. Şimdi buradan jetpack'li bir adam geliyor. İntihar edecek adama bakacaktık lan biz onun. Ne? Al.
Videonun sonuna geldik.
Aa!